Geliyor geliyor, hoş geldiniz.
Kerim
Lan ne oluyor?
Abi ben seni çok seviyorum abi.
Ben de ben, ben de sizi çok seviyorum. Sakin ol. Diğer arkada birisi bağırıyor. Senden mi geliyor bağırtı?
Evet abi kardeşim.
Ya bir kardeşini ver konuşayım onunla bir. Alo.
Erdem abi ben
Erdem abi diyen kim? Ben de seni çok seviyorum. İsmin ne senin? Abine ver, abine ver kumandayı.
Efendim abi.
He, ismine ben onun sesini algılayamıyorum.
Nuri hocam. O, benim ismim Nuri. Onunki Abdülkerim.
Nuri Abdülkerim, tamam. Çok öp benim yerime. Hadi birlikte bir oyuna geçelim bakalım. Nuri benim e, ortaokulda sevmediğim bir, ark- yani bir arkadaşım vardı diyeyim ortaokuldan. Sevdiğim kızla çıkıyordu. Hani anlattığım kız var ya, çık yani aşık olduğum kız.
Evet.
Onunla çıkıyor. Onlar da Nuri'ydi. Nuri'leri hiç sevmem, beni bundan kurtar. bir milyon iki yüz bin olamadım timsah. Bana abone olmuyorlar.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
diyebilir miyim?
Bir şey mi diyeceksin de bakayım.
Sen diyorsun ya beni sevmiyorlar. Meleği kim sevmez?
Beni valla ben sevmedik, sevmediklerini düşünüyorum. Neden? Abone olmuyorlar bana, like atmıyorlar. Ben de sevmediklerini düşünüyorum artık.
Sen hem abone hem de like at.
Meta. Teşekkür ederim. Bu arada bayağı atlayan olmuştu. Ayık olun, yakın oynayalım. Lootunuzu yapın hemen. Aman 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 aman. Nuri. Nuri seni düşüren düşürdüm. Nur, Nuri'yi kurtaramadık.
Hocam abi yok. Ben seni izleyeceğim.
Senin canın.
Abi
Nuri buralarda ben bayağı adam düşürüyorum da.
Abi burada adamlar var. Önümdeki evde.
Helal olsun size be. Nuri nasıl öldün lan?
Balkonda bir şey.
yoksun. Adamın uzisi vardı beni vurdu ya.
Aga be Nuri.
Olmaz abi.
Canımız sağ olmasın mı? M on altı var burada isteyene. Ben kit basıyorum arkadaşlar, müsaade ederseniz. İleride adamlar var yine. Gelin
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
onları öldürelim. Adam beni pencereden öldürdü. Balkon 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 balkon, hemen önümüzdeki balkon. Hadi beni kurtarın hadi bakayım. Balkondan bakıp bakıp çıkıyor bak.
Dört numara dikkatli olun. Bak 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 gösteriyor. Helalsin.
Düştü mü o? Safe'deyim ben şu an, tutabilirsiniz. Helal lan sana, helal lan sana.
Evde adam var mı?
Orayı görmedim.
Gelmedi de.
Başka adam var mı da? Basabiliriz isterseniz oraya, gelin.
Basalım abi.
Bir bomba deneyeceğim içeri doğru.
Tam basıyorum.
Şöyle bir bomba attım.
Ee, bu bana sıkan kavattı değil mi? Skarlı varmış, isteyen alabilir. Bunun arkadaşlar olabilir ha. İleri, yani bu ileri taraflarda falan. E ne yaptınız? Ne ne yapıyorsunuz? Anlatın hele.
Abi hayatımda ilk defa abi bir YouTuber'la ilk defa oynuyorum valla.
İ
Ben de.
Ya o da sen geldin.
ee, son olsun.
Ben de geldim.
Sadece benimle oynayın. İlkiniz ve sonunuz olmak istiyorum.
Yok abi. Sen arayıp geliriz.
Abi arkadaş eklersen sevinirim ya. Ne olur arkadaş ekle.
Ya inan sadece kızlar kabul ediyorum.
Abi seni ne olur, ne olur arkadaş ekle.
Abi ne olacak ya?
Vallahi sadece kızlar kabul edebiliyorum.
Abi ne olacak ya? Ne olur takipçiyim o kadar.
Bak ne olacak deme, tehlikeli şeyler olabilir. Bak kızları takip ediyorum diyorum sadece. Gel gel, ok ok okula giden adam var.
Bir de adam daha var.
Gel gel, okulda bayağı adam var. Gel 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 lan lan gel lan Silent gel lan gel. Okulda bayağı adam var. Basmamız lazım oraya. Dikkatli oynayın. Bir bomba deneyeceğim o ileriye doğru ben. Bak çatıya çıktı. Düştü biri. Çatıdalar.
Kasıyor abi ya.
Basıyorum ben.
Nereden vuruyor ya?
Çatıda hemen. Tepede. Canım yok. Bir kit basıyorum. Seyfe geçin şöyle. Yukarı basmamız lazım. Dikkatli ol. Tut arkadaşı, tut arkadaşı. Bunlar hala çatıda galiba. Basabiliriz aslında var ya. O arkada da fena çatışmalar var da. Bunlar burada. Bunlar öldü.
Hala ayak sesi var.
Evet. Selamünaleyküm. Bu da gitti. Mini scar falan var burada isteyen varsa.
Dürbün vereyim abi.
Dürbün valla varsa alırım dört, altı, sekiz, on, on iki.
Benim üç var.
üç teşekkür ederim. üç almayayım. Boost'unuzu basın, şu şeye bak bakalım. Toki tarafında da sesler var çünkü. Gördüm adamı. Toki'de sağ eve geçti. En sağ öndeki var ya. Sizi bekliyorum.
Bir dakika abi şu şeyi alayım.
Geldim abi.
Buraya bakıyor bak. Düştü o.
Strongest those who continue to surpass their.
Soldaki de headshot falan yedi. Şu evde, hemen önündeki evde bir tanesi. Canı çok az. Çıkar göster. Alçak push. Bu da düştü. Diğerini kaldırıyor olabilirler. Yok, kaldıramamışlar bak burada. Minik yavru. Hey, bunlardan başka var mı acaba? O değil de A K M'yi de fena oynuyorum ha. Ne dediniz?
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir. Aynen öyle.
Rozak.
Groza mı? Biri groza mı dedi? Ben bir groza sesi.
Bir dakika abi vereyim.
Arkadaşlar bir kolsuzla karşı karşıyayız ama
Oo. Çantayı açıyorum, adam sıkıyor.
öldürdüm öldürdüm. Bir saat beni vuramadı Allah'ın kolsuzu. Yazık. Hadi göt mü vereceksin?
Dört vereyim abi.
Ne?
Dört dört.
Ha dört mü? dört alırım. Nerede dört? Ha altı buldum, altı buldum, altı buldum.
Geliyorum. İyi tamam.
Bir an dört deyince yanlış anladım, özür dilerim. Ses kesik geldi. Ne diyorduk? Ee, A K M'de fen Groza diyen kimdi?
Bir numara galiba.
Bir numara e, gerçekten timsah, timsah gözyaşlarını döktürttün bana.
Efendim abi?
Yalnız alan geliyormuş, gitmemiz lazım, arabamız yok.
You need to know how to survive when
İşaret şeyi verdi lan.
Ben de alayım, belki verir mi ki iki tane?
Bilmiyorum ki, hele bir alın bakayım bir. Aa, sizlerle birlikte patıtlayacağız galiba.
Aa, kar verdi abi.
Kar mı?
Kar verdi abi.
Geliyorum, geliyorum.
Alacağım.
Kar geliyorum, karı almaya. Şimdi mesela o dört x'i alırım eğer fazlaysa. Ee, en kötü bug ile gidip bir araba bulur. Al geliriz diğer arkadaşı da almaya. Gel timsah gidip.
Abi arkadaşlar al ya. Benim kitim var.
Gelin biriniz, gelin biriniz.
Arkadaş gelsin. Benim kit var abi.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Aa dur bak, araba varmış zaten burada.
İleride o az var.
Güzel. Basayım şu kili, şey bandajları hızlıca. Siz de basın. Şimdi alanda sprey mıprey yiyiz biliyorsun, sıkıntı yani.
Bir tane boost var, onu bas.
Bir şey söyleyeyim, bize kimse köprü pusu falan yapamaz lan, biz Erzurumluyuz. Hayırdır lan. Değil mi Joker? Joker gitti. Joker bu hikayede yanan Joker oldu. Şurada işaret şeyimizi atalım. Köprüdekiler de bize gelirler. Ne dediniz? Bakın güzel taktik değil mi? Ya işte. Ama sizden bir ricam var. Patırt diyeceksiniz aynı anda. Yoksa atmam. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Patır. Niye atmadın?
Diğeri niye demedi? Hanginiz demedi?
Ben de
Ayıp be kardeşim. Şurada bir patırt diyecektiniz ya. Köprüde bu arada bir tane araba durmuş arkadaşlar. Söyleyeyim de. Bakın şurada.
Abi bende sadece iki x var.
Şurada o, onlar bize gelebilir bu arada, köprüde duranlar. Ayık oynayalım. Tekne falan var mı sağ tarafta, görüyor musunuz? Ben göremedim de.
Aslında yok herhalde tekne.
A- araba adam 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 önümüz. Burada alt tarafta, çok göstermeyin. Birkaç kişiler sanırım onlar. Aynen aynen. Öldü biri. Basalım oraya arkadaşlar. Basalım, canları az. Biri sol içi üst katta. Canı az. Üst kattakinin ikinci kattaydı. Hepsi öldü arkadaşlar. Bir sprey transfer yapmışım. Allah sizi inandırsın. Böyle bir şey yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Drop geldi mi?
Gelmek üzere. Ben onu bekliyorum ben. Bu arada M dördümün götü yokken bunları yapıyorum ha. Ya işte. Hadi be A W M ve arkadaşlar soldan sıkanlar var ve ben Groza'ya geçtim. beş elli altı attım buraya. Kompansatör falan attım. Nerede o sıkanlar? Araba durmuş orada bir şurada.
Sıkanlar görebiliyor musunuz? Nereden sıkıyor? O sıkan minili minili galiba. O bize mi sıkıyor? Başkasına? Aa, araba geliyor. Araba araba. Bekleyin bir göstermeyin. Bakalım gelecek mi buraya doğru? Şeyin arkasında, benzinliğin orada. İşte sağ taraftan falan bakıyordu. Nerede? Görmüyorum ki. Basalım mı oraya acaba ya?
Basalım abi, kaç kişiler?
Gelin. Gel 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 gel. Gel gel. Kaç kişiler bilmiyorum ama bize fark eder mi?
Tamam, bir tane N R'ı basalım. Basalım.
Şurada duracağım. Burada bir yerde onlar. Sesini duyuyorum burada. Göster diğeri de. İçeride diğeri. Öldü ikisi de. Arkadan yine sıkan var. Kar varmış burada yine. sekiz x varmış. sekiz x'i bir alayım ben. Aa, sekiz x kim aldı? Heh. Lan yanlışla karı attım komple. Dur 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 dur. Lan karımı kim aldı? Karımı kim aldı? Arkadaşlar karı kim aldı? Az önce benim bir karım vardı burada.
Abi ben buradakini aldım, istersen verebilirim.
Gördüm adamı.
Marked a location.
Öldü. Hadi gidelim. Ee, şeyin oradaki arabayı almamız lazım yalnız. Çabuk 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 çabuk. Hala loot yapıyorsun lan. Timsah. Şuradaki başka bir temiz bir araba vardı, onu alalım. Galiba temiz yani. Bunun benzini yok çünkü. Mecbur bunu almamız lazım. Alan kapanınca fena vuracak gibi duruyor ya. Araba gidiyor bak, araba gidiyor önümüzde. Sıkmayın da bir. Canım az çünkü benim. Oo, burada adamlar varmış. İleride de duranlar var. Birini feda ettik, birini feda ettik. Helal. Ah be. Bunlar bizi alana girince yakalarız, hiç sıkıntı yok. Bunlar bizi alana yakalar. Şu canımı bir basmam lazım benim şu an sadece. Canımı doldurayım da şu bunlar bizi alana sokmayız.
Sendeyiz abi.
Biz bunları hiç alana sokmayız, sıkıntı yok. Gelsin yeter ki bunlar buraya doğru. Bak ya geliyorlar, bak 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 tepede tepede. Nereye gidiyorsunuz? Gel kanka beni takip et. Gel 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 beni takip et, beni takip et. Gel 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 gel. Şimdi konum avantajı onlarda, biz konum avantajını kendimize çevirmemiz lazım. Timsahı kaybettik yolda. Bak gidiyorlar hala şu tarafa doğru.
Marked a location. Enemies ahead.
Gel brom. Adam mı lan o? Adam. Burada.
Enemies ahead.
İki kişiler. Yedi bir tane. Birisi sağda, birisi solda. Uhu, orada var ya. Kıyamet kopuyor, kıyamet. Burada bir yerde bunların hepsi. Düştüler ama ölmediler. Gel şöyle sağlı gel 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 gel. Vallahi Zero Bekir patates etti. Arkamdan pushlayan biri vardı, onu öldürdüm. Önümüze dönmemiz lazım. Airdrop da olabilir diğerleri. Gördüm adamı.
Dikkat kanka. Bayıldı bir tanesi daha. Hepsi öldü. Haha, easy win be. Helal olsun lan size. Groza dersi izleyicilere ha. İzleyicilere groza dersi ha. yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi kill. Arkadaşlar elinize sağlık. Sizin de umarım hoşunuza giden videomuştur. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.